Başlayayım tamam. Arkadaşlar, bugün çok güzel bir video var. İsterseniz. Kardeşimle burada oynarken bir de video çekmek istedim. Artık geliyor video, bekleyin beni. Geliyor. Şimdi ve video yerine gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Neredesin bloklar? Burada. Gel gel gel. Gel. Şöyle. Gel gel. Gel. Tamam, bunlarla bir şeyler yapacağım. Sizin için çok komik bir şeyler. Bana inanın. Yaparım ben. Bana inanın. Miraç. <laughs> Kardeşimle beraber. Şimdi babam Galatasaray yendi değil mi arkadaşlar? Annem Beşiktaşlı ama. Yenildi ama ben Allah'ıma dua ettiğim için o artık Galatasaraylı oldu değil mi anne?
Evet oğlum. Ben de Galatasaraylıyım.
Tamam. Artık eski sözleri bırakalım. Bir tane yeşil bize. Yeşil, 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 yeşil. Yeşil kalmamış arkadaşlar.
Çıkamazsın sen. Oturtayım mı? Tamam bekle.
Yeşil Lego kalmamış, o yüzden annem gidiyor ye- yeşil Lego almaya. Ondan sonra yine gelecek. Git içeri anne. Yeşil Lego, Lego al. Görüşürüz.